Falan dedim.
Sen böyle tak. Ben magazinci değilim. Ben buradan arkadaş.
Bence tak tak. Tak gözlükle tak.
Neyse dün gittim hastaneye.
Çıkarma maskeni.
Herkes ya çok pozitif varmış zaten. Kuluçka süresi de artık 2 günmüş.
Sen de kızım Hürriyet.com.tr'yi hemen hiç kafan çalışmıyor.
Temas falan artık yok diyorlar. Bayağı yaygın diyorlar.
Aa, duydunuz mu? Önemli bir detay. Kuluçka süresi 2 gün mü?
2 günmüş yani o hastane öyle dedi artık bana.
Evet. 2 gün ya da bir hafta.
Çağla Hanım geçmiş olsun diyelim mi size?
Evet. Yok bende bir şey yok arkadaşlar. Ben zaten uzun zamandır görüşmedim ama ben yine de testimi yaptırdım. Test negatif çıktı.
Hı hı.
Hani onu da yani önlem almak için yaptırdım.
Herkes kontrollü önlemini alsın.
Ya içiniz rahat olsun diye söyledim.
En azından içiniz rahat, içiniz rahat etmiştir.
Dün Burcu'yla temastaydık. Gece hemen gittim yaptırdım.
Ama Burcu'dan kaçıyor. Burcu'dan kaçıyor.
Negatif yani.
Psikolojik olarak insanda rahatsız eden bir durum değil mi? Hani tereddütte kalmak,
Ya, evet çok rahatsız eden bir durum ama bas bas bağırıyorlar zaten.
Maskeni tak, maskeni çekiyorlar.
Artık yani bunun önüne ya dışarı çıkmayacağız ya kimseyle görüşmeyeceğiz. Ya bir şekilde mesafe.
Mesafe.
mesafe, maske, hijyen söyleniyor ama işte haberlerde de izliyoruz.
Evet.
Partiler, doğum günü partileri, eğlenceler, home partileri oluyor.
Ben işte ben dün mesela daha önce görüşmüştüm. 10 gün önce görüşmüştüm ama inanılmaz bir vicdan yapıyorsun. Çünkü kendinle ilgili değil, temas ettiğin kişilerle de yani annem buradaydı falan. Ama dediğim gibi ben negatif çıktım. Zaten aklı başında insanlarız, önlemimizi de alıyoruz yani.
Güvenli buluyor musunuz bu tip işte kalabalık yerlerde partilere ya da işte bir takım yerlere gitmeye?
Ben partiye falan çok gitmiyorum. Genelde evimdeyim ya da burada arkadaşlarımla bir oturup kahve içiyorum. Onu da artık o kadarını da yapmak zorundayız çünkü insanız yani. Onun dışında parti ya da kalabalık bir yere zaten girmiyorum.
En güzelini yapıyorsunuz.
Evet. Evet.
Reynmen'le bir beraberliğiniz devam ediyor mu efendim? Var mı öyle bir şey?
Arkadaşlar vallahi bununla ilgili konuşmayalım. Gerçekten buna konuşacak bir şey yok çünkü.
Artık.
Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Burcu senin yanına geldim.